Sesleri duydum duyalı dostlar, yola çıktım yeni baştan. Acelem yok, hedefim sağlam, içerim ben bu akşam. İçerim ben bu akşam, içerim ben. Ben burada bu akşam, ben burada bu akşam, ben burada bu akşam, ben burada bu akşam. İçerim ben.
Eğleniyor muyuz? Duyamadım. Eğleniyor muyuz? Eğlenmeyenler Samsunspor'u bekliyorlar, farkındayım.
Ağlasa kim ağlar arkamızdan?
Görüyorum orada.
İşletmemiz sağlam, kar dolu kar. Boynuma bir bak bram, kar dolu kar. Carlama yetmiyorsa az dozlar. Ağlasa kim ağlar arkamızdan? İşletmemiz sağlam, kar dolu kar. Boynuma bir bak bram, kar dolu kar. Carlama yetmiyorsa az dozlar. Kargo pants ve karbon, eh. Sinir var bir kamyon, eh. Azıcık dur bir hold on. Kızım puanın tam on. Coca no cola. Kullanmıyorum.
Evet, bir ezan arası vereceğiz arkadaşlar. Farkındayım, sabırsızlıkla bekliyorsunuz ama çok az kaldı diyorum da. Şimdi orada, orası o kadar ağır işliyor ki, o kadar ağır işliyor ki taraftarlarla beraber geldikleri için, otobüsün önü dolu olduğu için birazcık zaman alıyor. Ama buradan onlara kocaman bir alkış alabilir miyim? Alkışlar Yılport Samsunspor için gelsin. Harikasınız, teşekkür ediyorum.
Şimdi kendinizi alkışlayın işte. Harikasınız. Bravo. Ezan bitti galiba. Ezan bitti mi arkadaşlar? Bitmedi. Tamam, bitmemiş. Tamam. Bu sezonu damga vuralım. Futbolcularımız geldikten sonra çalacakmış D J Erman. Onun sözünü aldık. Erman abi alkış. Teşekkür ediyoruz. Evet Erman, sen bizim her şeyimizsin diyorlar. Erman, bir şey söylemek ister misin?
Çok sağ olun. Gerçekten muazzam bir atmosfer. Yani çok konser öncesi çaldım ben. Çok festivallerde sahne aldım ama cidden çok heyecanlıyım. Ya beş yıldır statta çalıyorum. Burası çok farklı bir atmosfer. Çok sağ olun. Bu sene yeni marşlar olacak. Hazır herkes buradayken bir şey soracağım. Hazır herkes buradayken bir şey soracağım. Süper Lig'e Samsunspor, Süper Lig'de diye revize edelim mi? Bu sezona damga vuralım da ben tweet atacağım zaten. Örnek veriyorum şu anda. Bu sezona damga vuralım, Süper Lig'e çıkalımdı. Bu sezona damga vuralım, U E F A'ya gidelim mesela. Tweet atacağım. Altına yorumlarınızı atarsanız çok mutlu olurum. Kısa bir şey daha söyleyeyim mi abi? Kısa bir şey daha söyleyeceğim. Biz geldik. Çok kısa bir şey daha söyleyeceğim. Ondan sonra play'e basacağım. Hazır burada sizi bulmuşken. Samimiyetimle söylüyorum. iki dakika on yedi saniye bizi her daim Türkiye gündemine taşıdı. Müslüm Gürses yaptığım zaman bazen Twitter'da bana tweet atıyorsunuz. Farkındayım. Üçlü de çektireceğim. Müslüm Gürses Türkiye'ye mal olmuş bir sanatçı, bir bölgenin sanatçısı değildir. Ondan sebeptir çalıyorum. Bilginiz olsun.
Devam ediyormuş herhalde. Ezan devam ediyormuş. Devam ediyor değil mi ezan? Bitti mi? Devam ediyor. Peki. Erman, ezan devam ediyormuş. Bir iki bir şey daha söyle bari, al. Söylesin mi Erman bir iki bir şey? Hadi üçlü çektir bakalım. Senden üçlü bekliyorlar. Hazır mıyız? Üçlü çektirmeyi Erman da bilmiyor, ben de bilmiyorum. Gerçekten bu işin amatörüyüz yani. Futbolcular daha iyi yapıyor bu işi. Bir dakika, bir şeyler geliyor bana oradan. Dinle, duyamıyorum. Söyle bakayım, sen söyle. Erik dalı mı? Erman, erik dalı istiyorlarmış. Var mı? İlerleyen dakikalarda olabilir. Birazdan. Bak, üçlü çektirmen olmadı diyorlar. Bir daha çektirsin değil mi? Alkışlar gelsin Erman'a. Erman'a burada üçlü çektirmeyi öğreteceğiz. Değil mi? Evet. Erman. Bak son hakkın ha. Bir daha çektirtmezler vallahi. Bu sefer oldu galiba. O zaman ben de kırmızı beyaz istiyorum. Hazır mıyız? Kırmızı! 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 Şampiyon! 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 Alkışlar size ve Yılport Samsunspor'a gelsin. Hazır mıyız Erman? Ezan bitti. Devam edelim. Gelsin.
Dinle bu şarkım sana dinle. Söyle nasıl sevdiğimi söyle. Müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde. Uçurumsun sen bu bedende. Her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde. Yanmışım sönmüşüm ellerinde, bitmişim tükenmişim gözlerinde. Müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde. Uçurumsun sen bu bedende. Her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde.
Gide gele çok zaman yoruldum, yola geldim ben de senin oldum. Ona buna yok yere inandım, nasıl olsa benimsin sandım. Gide gele çok zaman yoruldum, yola geldim ben de senin oldum. Ona buna yok yere inandım, nasıl olsa benimsin sandım. Ateşini yolla bana, kor alevler içindeyim bilmesen de, daha daha sokul bana. Benim sana geldiğim gibi bana gelmesen de. Gel benim ol, gecelerim kalsın gündüzlerim ol, düşlerim ol, gülüşlerim ol, gurbetlerden geriye dönüşlerim ol. Gel benim ol, sözlerim ol, gecelerim kalsın gündüzlerim ol, Gülüşlerim ol, gülüşlerim ol, gurbetlerden geriye dönüşlerim ol.
Evet, yavaş yavaş beklenen an geldi. Futbolcularımız az sonra burada olacaklar. Otobüsümüzü ben görüyorum şu anda.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo Thanos'un. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecan. Bu hayatın heyecanı heyecan. Bu hayatın heyecanı heyecan. Yok. Kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocukça katarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan paçası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın sesi yok. Her şey boş, yeni tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha, kollarımdan öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo Thanos'un. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo Thanos'un. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Büyük Samsunspor taraftarı, hazır mıyız? Öncelikle Sayın Başkanımız ve teknik heyetimiz sahneye gelecek. Alkışlarınız Yılport Samsunspor'a gelsin.
Freed from desire, mind and senses purify it. Freed from desire, mind and senses purify it.
Hep beraber.
Freed from desire, mind and senses purify it. Freed from desire. Na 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 na.